Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizinle aynı modeli yapacağız. 20 santim kasnak, 20 santim ayna, 70 santim uzunluğunda iplerimizi kesiyoruz. 70 adet olacak şekilde aşağıya ölçülerini bırakacağım. Şimdi biraz göstereyim size, ondan sonra hızlandırılmış bir şekilde göstereceğim size. Şimdi bu iki ucunu tutuyoruz. Bu şekilde ikiye katlıyorum 70 santimlik ipimi. Kasnağımın içinden şu şekilde geçirdikten sonra uçlarını bırakmıyorum çünkü eşit olması gerekiyor. Ve ipimi çekiyorum. Tekrar gösteriyorum. İki ucunu birleştirdim. Kasnağımın içinden halkayı geçiriyorum. Diğer ucu bu şekilde halkanın içinden geçirerek ipimi çekiyorum. Arkadaşlar şimdi ben şurayı şöyle göstereyim ben size. İplerimi sardım. Bir tane model yaptım size göstermek için. Şimdi yavaş bir şekilde göstereceğim. Bu modeli yapacağım. Etrafına döneceğim. 70 tane ip dedim ama 90 tane ip taktım. Çünkü bazı yerler açıkta kaldı. Açıkta kalsın istemediğim için, sık olsun istediğim için bu şekilde 90 tane ip kullandım. Ve hepsini 10'ar tane ayırdım. Yani burada 10 tane, burada 10 tane, her tarafında 10'ar tane ip ayırdım. Şimdi her iki taraftan 2 tane ayırıyorum. Şöyle karışmasın. Kare düğüm yapacağım. Şu şekilde. Zaten bunları göstermiştim ben size ama modeli görebilmeniz için tekrardan yapacağım. Şimdi D şeklinde yapıyorum. Soldaki ipimi alttan geçirerek çekiyorum. Sol taraftan alıyorum şimdi. İplerim karışmış. Siz dikkat edin.
Bu şekilde ikisini de bitirdim. Şimdi böyle etrafını bu şekilde yapacağım.